Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolcu dosya kartlarımı yapıyoruz. Bakıyoruz. Beşiktaşlı. Burada tanımadığım bir futbolcu var. Korece Abubakar ve Semih Kılıç, Salim Uçan, Milto Uruşsa, benim tanımadığım bir futbolcu Mert Günok ve bu. He. İşte Tadic, İrfan Can Kahveci, Mert Hakan Yandaş, Maximin, Cenk Tosun, Szymański, İsmail Yüksek, Alex. Bunu ba baltamız bittiği için başka zaman yapıştıracağız Cengiz'e. Dzeko, Cengiz, bunu tanımıyorum. Gabriel Sara, Osimhen, Sneijder, e, bunu tanımıyorum. Unuttum yani. Torreira, Şalay, Drogba, Mertens da sanırım Abdülkadir mi? Abdülkerim. He, tanımıyorum. Uğurcan Çakır, Abdülkadir. Başka yok mu ki? Sanırım başka yok arkadaşlar. Yarın yapıştırırız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like, like, like.